Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'inde "Ey iman edenler! Allah'a karşı gelmekten sakınmanız için oruç sizden öncekilere farz kılındığı gibi size de farz kılındı" buyurmaktadır. Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet edilmiştir. Ramazan ayının ilk gecesi girince şeytanlar ve cinlerin azgınları zincire vurularak bağlanır. Cehennemin kapıları kapatılır. Hiçbir kapısı açılmaz. Cennet kapıları ise sonuna kadar açılır. Hiçbirisi kapalı tutulmaz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Allah azze ve celle şöyle buyurur: Ey Rıdvan, cennetlerin kapılarını aç ve ey Malik, cehennemin kapılarını Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetinden oruç tutanlara kapat. Ey Cebrail, yeryüzüne in, şeytanların azgınlarını kelepçe vurup zincirlerle bağla. Sonra onları denize at ki sevgili Habibim Muhammed'in ümmetinin oruçlarını ifsad etmesinler. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem devamla şöyle buyurdu. Ramazan ayının her gününde iftar anında Allah azze ve celle hepsi de cehennemi hak etmiş olan 1 milyon kişiyi cehennemden kurtarır. Ramazan ayının son günü olunca Allahü Teala ayın başından sonuna kadar cehennemden kurtardığı kimselerin toplamı kadarını daha kurtarır. Cabir İbni Abdullah radıyallahu anh Resul-i Ekrem Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet ediyor. Ümmetime Ramazan ayında 5 şey ihsan edildi. Bunlar daha önceki peygamberlerin ümmetine verilmemişti. Birincisi, Ramazan ayının ilk gecesi olunca Cenab-ı Hak onlara rahmetiyle bakar. Allah kime rahmetiyle bakarsa onu hiçbir zaman azaba çarptırmaz. İkincisi, oruç tutanların ağızlarının kokusu Allah katında mis kokusundan daha hoştur. Üçüncüsü, gece ve gündüz melekler oruç tutanların bağışlanması için Allah'a yalvarırlar. Dördüncüsü, Allah o gün cennetine emir verir ve şöyle buyurur: Ey cennet, kullarım için hazırlan, süslen, dünya sıkıntılarından kurtulup benim huzuruma ve ikramıma gelip istirahat etmeleri yaklaştı. Beşincisi, Ramazan'ın son gecesi gelince de Allah oruç tutan kullarının hepsini affeder.
Bir başka hadisi şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Cennette Reyyan denilen bir kapı vardır. Kıyamet gününde o kapıdan ancak oruç tutmuş olanlar girer. Onlarla birlikte o kapıdan başka hiç kimse giremez. O vakit dünyadayken oruç tutmuş olanlar nerededir diye bir ses yükselir. Onlar gelir, cennete o kapıdan girerler. Oruçluların en son kalanı da girince kapı kapatılır. Artık başka hiç kimsenin girmesine müsaade edilmez. O kapıdan kim cennete girerse ebedi olarak susuzluk çekmez. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan hakkında kim inanarak, ihlasla hareket edip sevabını yalnız Allah'tan bekleyerek Ramazan orucunu tutar, gecesinde de uyanık kalır, teravih namazını kılıp Kur'an okursa annesinden doğduğu gün gibi günahlarından arınmış olur. Hiçbir mazereti olmadan bile bile Ramazan'da bir gün oruç bozan kimse bir sene boyu oruç tutsa dahi Ramazan ayında tutulan orucun yerini tutamaz. Oruçlunun rahatlayacağı iki sevinç anı vardır. Birisi iftar ettiği zaman, diğeri de orucunun sevabıyla Rabbine kavuştuğu andır. Bir başka hadisi şerifte Allah rızası için bir gün oruç tutan kimseyi Allahü Teala bu bir günlük oruç sebebiyle cehennem ateşinden 70 yıl uzak tutar. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ım, ey ihsan ve ikram sahibi olan ve kendisine ihsan edilemeyen, ey celal ve ikram sahibi, ey lütfu ve ihsanı bol olan, senden başka ilah yok. Sen kendisine iltica edenlerin yardımcısı, kendisine sığınanlara eman veren, korkanların kendisinde emniyete kavuştuğu yüce zatsın. Ya Rabbi, cezandan affına sığınırım, gazabından rızana sığınırım, senden yine sana sığınırım. Allah'ım, sen çok affedicisin, affetmeyi seversin, beni de affet.